Borsalarda düzeltme ABD'den başladı. Enflasyon verilerinin açıklandığı dün Merkez Bankası piyasa profesyonellerine bir sunum yaptı. Önceki gün açıklanan dış ticaret verilerindeki beklenmedik açıkla başlayan kur artışı dün de enflasyonun düşüşe direnmesi ve çekirdek enflasyonun artışıyla sürdü. Doğal olarak da toplantıda Para Politikası Kurulu'nda neden faizin artırılmadığı sorusu soruldu. Yanıtı ise salgın belirsizliği sürdüğünden politika faizini değiştirmedik, likidite tedbiri aldık oldu. Kur artışına karşı önlemler sürecek. Sunumda yer alan kur geçişkenliği geçmiş trendlere göre daha kuvvetli olabilir ve orta vadeli enflasyon beklentilerinde kısmi artış görüldü cümleleri de Merkez Bankası'nın mevcut enflasyon seyrinden rahatsızlık duyduğunu ve önlem almaya devam edeceğini gösteriyor. Likidite sıkılmaya devam edilirse kredi faizlerinden mevduat faizine kadar çeşitli piyasa faizleri yükselecek. Nereye kadar yükseleceği ise gelişmelere bağlı olacak. Gelişmelere seyirci kalınmayacak, kur arttıkça önlemler de devreye girecek. Bu durumda yılın son çeyreğinde ekonomik aktivitede faiz artışına bağlı zorluklar yaşanacak. Kredi faizlerinin bir cazibesi kalmadığından artık konut ve otomobildeki canlılık devam etmeyecek. Ticari kredilerde bulunabildiği ölçüde kullanılacak. Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta yaşanan canlı dönemi nispeten durgun bir dönem izleyebilir. 5 haftada dip, 5 ayda toparlanma. Merkez Bankası sunumunda geçen bir cümle ise yaşadığımız inişli çıkışlı dönemi iyi tanımlıyor. 2020 olağan dışı önlemlerin alındığı olağan dışı bir yıl oldu. Gerçekte de yılın ilk günlerinde ABD-İran gerginliği ve savaş endişesiyle karşılaştık. Ocak ayının son haftasında gündeme Çin'den çıkan koronavirüs salgını girdi. Şubat'ta etkisini artıran virüs 11 Mart'ta küresel salgın olarak ilan edildi. Virüsün seyrine bağlı olarak Şubat ayında keskin bir şekilde bozulan küresel piyasalarsa 23 Mart'ta dibe vurdu. Şimdiye kadar görülmedik şekilde mali ve parasal teşvik paketleri açıklandı. Pandemi şiddetini sürdürmesine rağmen finansal piyasalar ekonomilerin V tipi krizden çıkışını satın almaya ve toparlanmaya başladı.